Aynayı verir misin canım? Nasıl?
Güzel oldu, eline sağlık.
Güle güle kullan canım.
Abla telefon.
Kim arıyor?
Aman. Banka numarası. Açıyorsun, bant kaydı çıkıyor. Hayır, bilgi veriyorlar güya.
Buyursunlar efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ay sağ ol canım, teşekkürler.
Teşekkürler.
Ay yok ben istemem.
Olur mu öyle şey?
Ama
Çok teşekkür ederiz, yine bekleriz. İyi günler. İyi günler canım. Ay çok yoruldum. Oturayım da dinleneyim. Kirli bir şeyler kalmasın içeride, tamam mı? Fırçaları temizleyin, aynaları parlatın. Sabaha iş kalmasın Allah aşkına.
Merak etme abla.
Kasa tamam mı?
tamam.
Bir de eve gideceğim diyordun. Bak ne kadar çok yaradın işime bugün. Bu da kim şimdi?
Yine mi banka?
Beni başka kim arar ki zaten? Ay evde yemek yok. Şurada iki lokma bir şeyler yiyelim de sonra eve gidelim. Ha, ne dersin?
Olur.
Şu ellerimi bir yıkayayım.
Kime mesaj yazıyorsun?
Ödümü patlattın aman be.
O banka telefonları dediğin telefonları da yemedim, söyleyeyim.
Deli misin sen? Bir neler söylüyorsun?
Gideyim sorayım mı Hüseyin abi, annem sen mi arıyorsun diye.
Bana bak.
Kim arıyor o zaman?
Ama yok, adamın biri işte.
Kim ama kim?
Tanımıyorsun sen. Ben de tanımıyorum. Bize malzeme getiren adamlardan biri. Dadandı. Söyledim ama patronuna.
Ver numarayı araştırayım.
Cemre, beni pişman etme.
Sen benden bir şey saklıyorsun ha.
Ay hayır. Allah aşkına üstüme gelme ya. Gel şurada yiyelim iki lokma bir şey. Sonra eve gidelim. Çok yorgun vallahi, biraz dinlenmek istiyorum.
Niye gerçeği öğrenmek istediğim zaman surat asıyorsun? Ben sana her şeyimi olduğu gibi anlatıyorum. Sen niye benden bir şeyler gizliyorsun?
Ay hiçbir şey gizlemiyorum. Ben sadece konuşmak istemiyorum. Saçma sapan bir şey. Bu ne bu?
Kuzey'in çantası. Anne ya.
Durmasın evimde onların hiçbir şeyi.
Tamam ver, yarın alır. Allah Allah.
Bunlar mı? Not nerede?
Yırttım attım.
Yarın götür bunları da ver. Durmasın bizim evde, istemiyorum.
Tamam.
Ben makyajımı temizleyip yatacağım. O kadar yorgunum.